Arkadaşlar saat 9.15. Ben aslında bayağı oldu geleli ama Melikşah'la görüntülü konuştum. O yüzden çekemedim. Kahvemi aldım, içtim sayılır zaten. Şimdi bugün yapılacaklarını yazdım ve hemen başlıyorum. Bu arada kahvaltı yapmadım. Pek aç hissetmiyorum şu an. Kahveyi de içince o benim biraz tutuyor. Birazcık çalışıp öyle yapayım dedim. Şimdi ödev dördüncü kısım var. Türevde ödev 4 kısmı. Şöyle göstereyim sizlere. Şuradan başlıyor. Bu şekilde. Burada kaç tane? 51 tane sorumuz var. Burayı bugün tamamlayacağım. Daha sonra ödev 5'i de ekleyeyim dedim. Çünkü daha kolay geldi burası. Şuradan başlıyoruz burada da. Şöyle. Evet, buraya kadar 38 soru da burada varmış. 54 de orada vardı. Yani arkadaşlar toplamda işte 90-100 soru falan arası. Şöyle yaparız. Bunları tamamlarız bugün. Hatta zamanımız olursa yok, buraya geçmeyelim. Bu iki soruyu çözeceğiz. Daha sonra ÖYT videosu yüklendi. Yine o da 4,5 saat falan. Onun bir ilk videosunun bir iki saatini falan izleriz. Sonra dünden kalan lineer cebir kısmı vardı şu kitapta biliyorsunuz. Onu bitiririz. 10. Test için de lineer dönüşüm videosunu izleriz. Bir de istatistik ikinci dersi daha yüklenmemiş. Dünkü ders vardı. Yüklenirse onu izleyeceğiz. Bu şekilde yine yoğun bir plan oldu. Bir de dediğim gibi bugün evde işlerim var. <laughs> Bunu dememiş de olabilirim. Biraz evi falan toparlamam lazım. O yüzden hani şey yaparız. Hızlı hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Telefonun şarjı çok fazla yok. Bitirmek de istemiyorum. 20'lerdeydi şu an. Arkadaşlar şimdi hemen hiç vakit kaybetmeden şuradan başlıyorum. Zaten bayağı geç oldu bugün. Yeni videoyu yüklemeye bıraktım. Ve videomun yüklenmesini beklerken ben <laughs> kendi kanalımda geziyorum. Çünkü telefondan Instagram'a giremeyeceğim de duyurusunu buradan yapacağım. <laughs> Instagram'ıma buraya girdim.
Davranışlara ulaşması ön koşulu. %70 hedef davranışa. Yani sınıftaki 100 öğrencinin 100'ü de 70 ve üstü alırsa ikinci üniteye geçiyoruz. Ek öğretim faaliyetlerinde arkadaşlar.
Arkadaşlar dışarı çıktık Azra'yla. Arkadaşlar bulutlara bakın.
Aşkım. Bebeğinin aşkısı geldi. Yani ben.
Gerçekten bulutlar efsane. Çekeyim seni. Çektim. <laughs>
Bir defa.
Aynen. Azra'yı ilk defa gördüm.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şuna bakın. Şuna çok güzel gökyüzü.
bence gitmeyelim.
AVM mi park mı? Tarafını seç.
Starbucks.
Az önce çakma Burak Özçivit'i görmüş olabilirim Sivas'ta.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ne zaman başlıyor?
Bu ne? Bu ne?
Ben buna gitmek istiyorum.
Ha, Kral Şakir. Gerçekten.
Şu gözlük çok güzelmiş.
Gratis gezintileri.
O mu güzel Azra? Zevklerin hakkında şu an şüphe ettim.
Varyansı 1 bölü 9. Ha, anlamazsak ne yapacağız? X büyük 0 diyelim. O zaman uzun uzun beklenen değer için şunu yapacağım mesela. Sıfırdan sonsuza 3 çarpı e üzeri eksi 3x çarpı x. X fx'ti ya. Dx. Bunu yapacağım. Beklenen değerini bulacağım mesela. Sonra varyans için ex kare için x kare çarpı
Arkadaşlar selamlar. Bugün 26'sı ayın 17.21 saat şu anda ve ben daha bugün ilk defa masaya oturuyorum. İstatistik videosunu izliyordum. Ona devam edeceğim şimdi. Son 10 video falan, 10 soru falan kaldı. 10 video değil. Bu şekilde sabah çok büyük bir baş ağrısıyla uyandım. Şu yüzden olduğunu düşünüyorum. Dün duş aldıktan sonra akşam dışarıya çıkmıştım. O sırada üşüttüm büyük ihtimalle. Böyle sağ gözüm çok kötüydü. Ama sonra iyi oldum. İlaç falan içtim. Şu mentol taşını falan kullandım. Sonra akşam yemeğimi yedim ve çayımı aldım. Geldim. Şimdi başlayacağım. İlk işim bu 10 soruyu tamamlamak olacak. Ne yapacağımıza sonra karar veririz. Arkadaşlar selam. Size söylediğim zaman istatistik videosunu başlamıştım. Onu izledim. Onun dışında daha sonrasında hiç ders çalışmadım. Hiç hem de. Cumartesi günü de çok az çalışmıştım. Çalıştıklarımı zaten gösteririm sizlere. Hani cumartesi günü sadece şu analiz sorularına başladığımı söylemiştim. Doğru başladım ve bundan birazcık çözdüm. Şöyle göstereyim. Ama tamamını bitirmedim yani. Şu türev 4 kısmı vardı. Şimdi şu şekilde. Yani çok iyi çalışmadım arkadaşlar. İstatistik dersini bitirdim. Birazcık da soru çözmüştüm dün. Bugün sadece istatistik dersinden kalan 20 dakikalık mı, yarım saatlik mi bir kısım vardı. Sadece onu izledim. Sabah çok büyük, büyük bir baş ağrısıyla uyandığımı söylemiştim zaten sanırım.
Daha sonrasında da işte biraz evde temizlik yaptık. Bugün annem evdeydi. İşte bayram öncesinde biraz evi toparladık. Şimdi oturdum ama bu hafta için, yani bugün ayın kaçıydı? 26'sıydı. Yarın 27'si. 27'si ve yani pazartesi ve cumartesi arasına 6 günlük, gerçekten size söylüyorum, 6 günlük öyle bir plan hazırlayacağım ki ve bu plana uymak için elimden gelen tüm gayreti göstereceğim. Yani bilmiyorum, çok daraldım, çok üzüldüm bugün açıkçası çalışamadığım için. Gerçekten çok üzüldüm. Ama bir türlü oturamadım bu masaya. Yani kendi içimden gelmedi. Bu yüzden ve çok da pişmanım şu anda. Çok büyük vicdan azabı çekiyorum. Böyle nefesim daralıyor, yetişmeyecek korkusuna girdim gerçekten. Hemen böyle bir gün çalışmadığımda böyle hissediyorum. Ama dediğim gibi şimdi güzel bir plan hazırlayacağım. Hazırladıktan sonra size de gösteririm. Zaten hafta içerisinde yine nasıl, ne kadar çalıştığımı görürsünüz. Bu şekilde arkadaşlar. Yani her zaman sürekli çalışamıyorum. Benim de çok böyle kötü hissettiğim, tıkandığım zamanlar illaki oluyor. Hepimizin oluyor. Hepimiz insanız. Ama işte önemli olan bu süreyi uzatmamak ve olabildiğince çabuk toparlamak. Çünkü biliyorum gerçekten hepimiz çok yorulduk artık. Çok sıkıldım. Azra'nın mesela sınavı bitti. O böyle rahat rahat oturdu şu an. Filmini, dizisini izliyor. Ne bileyim kitabını okuyor. Geziyor, tozuyor. Ama ben bunların hiçbirini yapamıyorum ve hala böyle çok büyük bir stres, kaygı, ne bileyim çok değişik duygular içerisindeyim arkadaşlar. Çok fazla böyle hani bilmiyorum, kötü bir video olsun da istemiyorum şu an konuşmalarım ama tabii hissettiklerim bunlar. Neyse, ben şimdi bir hemen planımı hazırlayayım, sonra size onu göstereyim, videoyu da kapatalım. Bu da böyle 2 günlük çalışamadım videosu olsun <laughs> maalesef. Görüşürüz arkadaşlar. Planımı hazırlayıp geliyorum.
Arkadaşlar şunun tatlılığına bak.